Getirmesini diliyorum. 2026 yılı ilk duyuru geldi. 10.000 polis memuru alımı açıklandı sevgili arkadaşlar. Kadro dağılımı 6800 erkek lisans mezunu, 1200 kadın. Ön lisansta da 1700 erkek ile 300 kadın aday olmak üzere toplamda 10.000 alım yapılacak. Lisans mezunu 6800 erkek, 1200 kadın. Ön lisansta da 1700 erkek, 300 kadın. Başvurular başladı. 20 Ocak saat 17'ye kadar devam ediyor. 20 Ocak saat 17'ye kadar. Nereden başvuru yapıyoruz? Google'a yazıyoruz. Polis Akademisi Aday İşlemleri Sistemi diye. Sonra oraya e-devlet şifremiz ile giriş yapıp başvurumuzu tamamlıyoruz. Şartlar neler? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, lisans mezunu veya ön lisans mezunu olmak. Lisans mezunları için 2024 veya 2025 yılında yapılmış olan KPSS'de P3 puan türünden en az 60 almış olmak. 2024 yılında yapılan KPSS ön lisans sınavından da P93 türünden en az 65 puan almış olmak şartı var. Lisans KPSS'de 60, ön lisansta 65. 18 yaşını tamamladıktan sonra yapılan yaş düzeltmelerinde önceki yaş dikkate alınmak koşuluyla da sınavın yapıldığı yılın 1 Ocak tarihi itibariyle de 30 yaşından gün almamış olmak şartı bulunuyor. Kadınlarda 162, erkeklerde 167 santimden kısa olmamak ve ayrıca beden kitle endeksi de 18 ve 27 arasında olmak, 18 ve 27 de buna dahil. Silah taşımaya hukuki bir engeli olmamak, sağlık şartları yönetmeliğinde belirtilen koşulları taşımak, kamu haklarını kullanmaktan yoksun bırakılmamış olmak, sağlık yönetmeliği hükümleri dışında polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olmak daha öncesinde ve yapılacak olan güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasında olumlu sonuçlanmış olması gerekiyor. 10.000 alım yapılacak. Detaylar bu şekilde. KPSS puan şartı ve lisans, ön lisans mezunu olmak gerekiyor. Nereden yapıyormuşuz? Polis Akademisi Aday İşlemleri Sistemi üzerinden e-devlet şifremizle birlikte giriş yaparak. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu seneler tekrardan.